Herkese merhaba. Ben Yusuf Ziya. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda dolar konuşacağız. Hani şey değil, işte grafik çizim vesaire falan değil. Beni full ekran görmektense böyle arkada işte grafik böyle dursun kafasında. Zaten Noel var Amerika cephesinde. Bizde bir tek işliyor şu anda piyasalar. 18.69 güncel dolar verimiz. Şimdi fark ettiyseniz ben böyle durumlarda hep şeyimdir. Bakar mısınız şuradaki sıkışmaya? Yani 40 kuruşluk bir bantta kaç günlerde 100 gündür falan, hani şurayı tam böyle 100 gün olmasa da hani 90 gündür falan sıkışmış vaziyette arkadaşlar. Tabii geçmişe yönelik çalışmalarımız da mevcut. Bakın gene artışımız var. Burada bir sıkışma, uçmuş kaçmış. Bakın burada da gene bir uçuş kaçışlar var. Yani zorluyor böyle. Burada artık böyle burayı zorluyor. Teknik olarak konuşuyoruz. Temelde şimdi önümüzde gerçekten önemli günler mevcut. Nasıl önemli günler mevcut? Şimdi doların bu yüksek kuru ister istemez ticari olarak insanları etkiliyor. Esnafı, sadece esnafı değil bu arada, işte ithalatçısı, işte mal getireni, mal getiren dolar yüzünden pahalıya alıyor, pahalıya satıyor. Yani şöyle söyleyelim. Şöyle söyleyelim. Şöyle söyleyelim. Doların %10'luk artışından ele alalım. Dediğim gibi bu video dolar videosu değil arkadaşlar. Bakın bunu üstüne basa basa söylüyorum. Bunu üstüne basa basa söylüyorum derken kendim büyüttüm. Tamam. Şöyle kalemimizin rengini değiştirelim. Şimdi normalde 100 liraya bir ürün alıyordu. Toptan alıyordu. Toptan fiyatını aldı. Tamam. Şimdi dolar %20 arttığında, hani işin içine vergi mergi koymuyoruz. Direkt dümdüz bakkal hesabı yapıyoruz. Bu adam 100 liraya aldığında 120 liraya satıyordu. %20 kar. %20 kar. Bu arada yazımda bok gibi, affedersiniz. %20 anladınız siz. Alım satım %20. Şimdi dolar kuru %20 arttığını varsayalım. Ki grafikte geriye döndüğümüzde %20'lik artış çok değil aslında. Yani Mayıs ayından bugüne kadar artan ki şey. Hay. Heh. Tamam, %20 dedik. Şimdi bu adamın maliyeti 120 lira oldu.
120 lira oldu. Tamam gene aynı kar marjını koydu diyelim. Gene aynı kar marjını koydu diyelim. Hani diyorlar işte fırsatçılar. Ya kardeşim adam malını geri alamıyor ki. Bu adam sürekli bunu tedarik etmek zorunda. Hani vurkaççı değil bu adam. 120 çarpı 1.2 140, bu adamın maliyeti kardeşim oldu mu 144 lira. 144 lira. Tamam. Şimdi burada dananın kuyruğu koptuğu yer. Toptancı bu arada kar etmek zorunda. Yani bunu işi yürütebilmesi için kar elde etmek zorunda. Şimdi birinci durumda 120 liraya adam malı aldı ya. Şimdi parakendeciler biraz daha fazla koyarlar. Toptancı hani daha az kazanır ama sürümden kazanır. Ama parakendeci, çünkü dediğim gibi bir dönem otosanayi sektöründe de bir pazarlama şeyim oldu, tecrübem olduğu için hani toptancılardan ziyade parakendeciler daha açgözlüdür bu konuda. Genelleme yapıyorum. Herkesi kapsamamakla birlikte %30 iyimser oran olarak konuşalım. Hatta şu anda %50'nin altında para kazanmak para değildir falan filan muhabbeti dönüyor. Hani vergilerden sonra bir de bunu düşünüyorlar. O bambaşka bir hesaba giriyor. Ben bunu bizzat duydum. Yani adam diyor ki ulan 1'e 3 almıyorsam para kazanmıyorum. Ha, bir yandan doğru ama biz bakkal hesabı yapıyoruz. 120. Şimdi bu %30'dan gidiyoruz. Düz hesap. 1.3. Bu adam bakın birinci durumda bu adam 156 liraya satması yetiyormuş arkadaşlar. 156. Hay ben böyle mouse'un titremeye bakın. Benim elim titremiyor bu arada. Bak benim elim titremiyor arkadaşlar. Benim elim titremiyor. Ama çizerken nasıl titrediğini siz gördünüz arkadaşlar, dostlar, abilerim, ablalarım, kardeşlerim neyse. İkinci durumda 144 lira 1.3 dedik. Bakın ikinci durumda 187 lira oldu. Hay Allah'ım, yazamadım. Baksanıza tıklayamıyorum bile. 187 lira oldu arkadaşlar. Bakın hiçbir şey olmadı. Sadece dolar kurunda hani maliyeti toptancıya %20 arttı. Toptancı dedi ki kardeşim ben dedi benim maliyetim %20 arttı. 120'den veriyorum sana mal dedi. Bakın olana bak. 187 eksi 156 31 lira oldu. 31 lira. Şimdi bu süre zarfında zaten Mayıs'tan bugüne yani 5. ay 7 ay diyelim hani minimum, hiç böyle asgari ücret falan filan zam şey değil, dolar kurundan gidiyor sadece. Birinci yani ilk toptan şeyine göre bir dakika.
Ne oldu? 156'dan 187'ye çıktı bir anda. 31 liralık zam. 156. Ya burada hemen bir oran orantı yapacağız. 100 lira. Yazıya takılmayın. 187'ye x diyeceğiz. Hemen buradan şöyle içler dışlar çarpımı çarpı 100 bölü 156 dedik. Otomatikman ürüne %19 bandında, yani %20 bandında zam geldi. Evet, ben zaten anastatayım her şeyi %20 olarak aldık. Bir de bunun içine vergiler girdi mi afaki rakamlar çıkacak ortaya. Hani diyorsunuz ya işte bu kadar zam mı olur? Fırsatçı bunlar bilmem ne. Ya kardeşim bak al bir tane %20 zam geldi. Bunun üzerine bir de 18 KDV bilmem ne. KDV vergisini ürüne ekliyorlar vesaire falan böyle. İşte %10 fire olayı vesaire falan derken burada bunu adam böyle 250 lira yapıyor sana. Şu anda 250 lira. Sen de diyorsun ki geçen sene işte bu üründe 180 lira olsun. Hadi vergisi bilmem ne ıvırı zıvırı. İşte geçen sene 180 liraydı. Bugün %50 artmış. Muhabbeti işte buradan çıkıyor arkadaşlar. Buradan. Buradan mütevellit. Peki bu durumda kim kazandı? 100 liradan alıp yüklü stoğunu yapan, ondan sonra toptancı bile artık, yani üst üste zamlar geldi, toptancının bile alıp sattığı fiyat o adamın stok fiyatından, stok maliyetinden daha az olup piyasaya gerçekten 250 liraya satan adam gerçekten parayı kazanan adam. Ve ondan sonra hani bir daha malı çekmeyecek ama bu. <laughs> Başka bir mal bakacak. Başka bir mal bakacak. Yoksa <laughs> aynı bokun lacivertine döner. Yani daha az mal çeker. Aynı malı çektiğinde bu sefer daha çok para harcaması gerekir vesaire vesaire. Mesela doların böyle benim düşüncem dediğim gibi günümüzde siyasi olaylar vesaire falan olacağı için bu doların birazcık aşağı vurulacağını düşünüyorum ben. Kendi şahsi düşüncem bunlar. Herhangi bir yatırım vesaire tavsiyesi içermez. Onun dışında zaten euro değersiz konumdaydı. Hani biliyorsunuz Avrupa gaz krizi dalgasına bayağı sıkıntılı günler geçirdi. Euro zaten şimdi değer kazanmaya hafif hafif başladı. Hafif hafif zaten %6'lık bir değer kazanması yaşadı geçtiğimiz günlerden bugüne. Totalde baktığımızda. Hatta şöyle göstereyim. EUR USD diyelim.
Of. Heh. Gördüğünüz gibi. Kasım. Bakalım. Hadi Eylül'den diyelim. Yani %9'luk bir değer artışı var. 0.97'lere falan gerilemişti Eylül 2022'de. Görüyorsunuz zaten. Hatta dibine aldığımızda 0.95, yani %12'leri falan, 9'lara falan geliyor değil mi? Yok, 10, 11'lere geliyormuş. İkisinin tam ortası. Yani Euro şimdi tabii ki de işte Euro çok yükseldi. Euro çok yükseldi. Zaten olması gereken de o. 0.95'e Euro mu olur anasını satayım? Yani Euro dolarda. 0.95 mi bunun hakkı? Yani o yüzden hatta bir Euro TR'ye bakalım. Euro TR Y diyelim. Şuradan bakalım. Bakın 19.76. Nereden bakmıştık? 90 gün falandı değil mi? 90 gün. 139 gün, 90 gün. Heh, %10. Aslında TL'de bakın dolara karşı da hatırlayacaksınız 10.52 idi. Hatırlayacaksınız 10 küsürdü. Hani ben şimdi aşağıya doğru çizdiğim için orada eksi yazıyor. Şimdi denklemin iki tarafı. Euro dolara karşı %10,5 11 gibi bir değer kazanmış. TL'ye karşı ise aynı oranda hani euro değer kazanmış. Yani aslında dolarla euro sabit. Zaten bunu görmüştük grafikte de. Yani TL aslında son zamanlarda değer kaybetmedi diyebilir miyiz? Bakalım. Hani bunları ben gösteriyorum. Dolar endeksinden bakacağız buna. OS dolar currency diyeceğiz. Dolar değer kaybetmiş bu süre zarfında. Bakalım. 90 gün diyecektik. 90 gün. Tam 90. günde burada. Dolar %8 değer kaybetmiş. Şimdi %8 dolar değer kaybetmiş. Ben şimdi söylüyorum, hesabını siz yapın. Yorumlarda yaparsınız hesabını. Hatta ben şurada kendim yazayım. Dolar eksi %8. Dolar endeksinden bahsediyoruz. Euro Türk lirasına karşı da şeyde karşı da %10,5 değer kazandı. TR.
O zaman TL'de %8 değer kaybetti. Hani bir dakika kura bir daha bakalım. Bu süre zarfında dolar TL ne olmuş? Bir dakika, neredeydi o? Vadeli döviz. Ezberden konuşmayalım. Ya aynıydı ya şeydi ya. Bakayım şuradan aldım. 96 90 gün değil mi? Bir dakika, 90 88 89 90. Yani %1. TL'de %1 değer kaybetmiş. Yani bakın aslında Euro'nun kazandığı değer ve dolar endeksinin, yani dolar %8 değer kaybetmiş. Euro %10,5 iki pariteye karşı da değer kazanmış. Yani dolar euro da 10,5, şey de 10,5. Dolar kendi başına %8 değer kaybetmiş. Yani TL bu durumda iyi bile dayanmış yani. Pardon, yani Euro'ya karşı iyi dayanmış. Çünkü dolar %8 değer kaybetmesine rağmen TL basamıyor. Yani değerini şey yapamıyor ama Euro'ya karşı da aynı oranda şey yapıyor. Demek ki piyasada Euro kelepir durumda. Yani Euro TL kelepir. Hala kelepir durumda. Buradan mütevellit %1'lik fark, %8 dolar farkı. Yani TL %1 değer kaybetmiş, %7'lik bir euro değerlemesi bence söz konusu. Düz matematik hesabı. Düz matematik hesabı. Evet, farkındayım. Böyle hesaplanmıyor. Değerleme birbirlerinin işte şeyini ne derler ona, kombinasyonlarını matematiksel olarak detaylı daha böyle permütasyon hesaplaması yapmanız gerekiyor. Farkındayım. Ama %7 matematik yalan söylemez. Hemen %7'mizi çizelim. Bakalım Euro TL kaç para olacakmış. Evet, %7 diyelim. Hani iyimser rakam %7.8. Hadi bakalım. Yatırım tavsiyesi değildir. 21.11. Euro TL 21.11.
Tabii ki de bu durumda şöyle bir sıkıntı var. Eğer faizler arttırılırsa, şimdi bunun da habercisi olabilir. Ne derler ona? Yani TL kanadı faizi sabit tutmayıp faiz arttırımına gidilirse o zaman bambaşka şeyler konuşulur. Yani bu konuştuklarımın hepsi Andersen'den masallar olur. Ben de burada ağzından şey düşüren, ne derler ona, ağzından peynir düşüren karga misaline o ahmaklıkta bir yorum olmuş olur. Ben dediğim gibi şu anda sadece burada sizin deyiminizle boş atıyorum diyelim. Ama benim euro, yani her şeyin sabit kaldığı koşulda herhangi bir işte yabancı yatırımcı işte yani bütün koşullar eşit olduğundaki euro TL kurum 21 lira. 21.10. Ama diyelim ki böyle olmadı. İşte faiz arttırımına gidildi. O zaman zaten yeni videolarla karşınızda olacağım. Fazla da uzatmak istemiyorum videoyu. Ha dediğim gibi böyle bir durumda ne olur? Ne önerirsin? Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ben böyle bir durumda nasıl bir strateji izlerim diye düşünüyorum. Şu anda euro prim daha yani artacak. Yani euro tabanlı varlıklar ne var? Yani döviz değil bakın, ben döviz kullanmam. Döviz benim için değişim aracıdır. Yani dövize yatırım yapmam ben. Ne yaparım? Giderim Frankfurt borsasındaki kaliteli hisseleri, primlenmemiş hisseleri araştırır, bulur, alırım. Veyahut da bunların fonları var. Gider yatırım fonlarını alırım. Herkes, yani tabii ki de bunu yapacak en iyi zaman Euro'nun değersiz olduğu zaman da ikinci en iyi zaman şimdi diyebiliriz. Diyerek düşünebiliriz. Herkese görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Üst üste dediğim gibi video çektiğim için birazcık yamru yumru bir eğreti video olmuş olabilir. Bu kanala dediğim gibi sık sık videolar çekmeye çalışacağım. Görüşmek üzere.